Herkese merhaba, ben Simge İşmen. Küçükyalı Perşembe Pazarı'ndayız. Yağmurlu bir gün. Ee, yağmurlu olması bir yandan iyi bir şey çünkü bu kış maalesef çok kurak geçti. Su çok önemli. Bu yüzden yağmur yağmasını seviyorum. Hatta inşallah kar da yağsın, mikroplar kırılsın. Konumuza, günümüze dönecek olursak biraz Perşembe Pazarı'nı gezeceğim ve çok kolay bir tarif ama çok kolay olmasına rağmen lezzetli bir tarif hazırlayacağım. Kereviz salatası, mevsim sebzelerimizden. Şimdi pazarı şöyle bir gezelim, alışverişimizi yapalım. Daha sonra mutfakta tarifimde görüşürüz. Kestanelerin kilosu değişken.
Aynen abla. Boy farkı var. Kat kalite olarak aynen yani.
Şöyle bir tane ikram ettiler. Teşekkür ederim. Bu hangi fiyatlı olan kestaneden?
Şu otuzlu şu abla.
Kilosu otuz lira. Kestane çok severim. Kestanemin tadına bakacağım. Gayet lezzetli. Beğendim. Çok da güzel pişmiş. Bir küçük parçası daha kaldı. <laughs> Çok teşekkür ederim. Gezmeye devam edelim. Merhaba. Geçen hafta o küçük karnabaharı ben almıştım. Ve karnabaharın fiyatı beş lira olmuş. Geçen haftalarda çok daha pahalıydı. Evet, evet. Ceviz de alacağız. Kilosu otuz liraymış. Değirmenlerin olduğu bir tezgaha denk geldim. Burada kaya tuzu öğütülüyor.
Buradan giriyor, şu iki taşın arasından çıkıyor.
Ve yine susam değirmeni. Ve bir de mısır unu değirmenimiz var. Yine burada da mısır taneleri giriyor.
Aynen bak şuradan giriyor, şuradan çıkıyor. Böyle taşlara.
Ve şu taşların arasından çıkıyormuş. Organik ürünler bulabilirsiniz. Bizim pazarın tekstil bölümü. Hem ev tekstili var hem de kıyafet. Şöyle göstereyim. Kuzulu mutfak bezi ne kadar? on iki buçuk liraymış. Evet, balık standındayız. Ee, balığın sevenleri çoktur. Balıklar taze ve güzel görünüyor. Balık sevenler için şöyle bir balık tezgahını çekmek istiyorum. Hamsinin kilosu yirmi beş liraymış. Güzel. Mezgitin kilosu yirmi lira.
Bunların biraz fiyatları değişiyor tabii.
Bunlar ne kadar?
Bunların kilosu da altmış lira, seksen lira. Ya zaten şöyle baktığınız zaman balıklar kıpkırmızı kulaklar gösterir kendini böyle.
Hı.
Taze balık ben buradayım der yani. Yaşlı insanla bir genç insan gibi düşünün.
Küçükyalı Perşembe Pazarı, balıkçınız Eren'den balıklarınızı alabilirsiniz. Balık çok sağlıklı ve faydalı. Devam ediyoruz. Şimdi her hafta alışveriş yaptığım pazar tezgahındayım. Buranın ürünleri çok güzel. Şükür arkadaşım da bana yardımcı olacak. Kerevizin kilosu beş lira. Ben sadece salata yapacağım için şöyle bir ya da iki tane kereviz alsam bana yetecektir. İki tane aldım.
Başka bir isteğiniz var mı?
iki kilo da pırasa alayım.
Evet. Ay ıspanaktan börek yap diyorum kardeşim. Kuzu ıspanak kuzu.
Kereviz kaç kilo geldi?
Abla bir kilo geldi abla.
Tam bir kilo mu geldi?
Tam bir kilo geldi.
Tam. Şimdi ödememi yapıyorum. Ne kadar borcum?
Maşallah siz iki tanesini güzel seçmişsiniz. Vallahi tam bir kilo geldi.
Ne kadar toplam borcum?
Ablacığım iki kilo bu on lira. Ha bir kilo da bu beş, on beş lira ablacığım. Şöyle vereyim abla.
Teşekkür ederim.
Allah bereket versin.
Sağ olun. İyi pazarlar.
Sağ ol. Teşekkür ederim abla.
Pazar alışverişimiz bitti. Şimdi kereviz salatası tarifine geçelim. E, pratik malzemelerle sağlıklı ve lezzetli bir tarif. Haydi yapalım. İki tane kerevizim vardı. Onları hızlıca ayıklayacağım şimdi. Kabuklarımı soydum, kerevizlerimi rendelemek için ufaltıyorum. Kerevizlerimi rondoda rendeleyeceğim. Rondomun rende aparatını taktım. Kerevizlerimi rendeliyorum. Kerevizlerim hazır. Bir su bardağı ceviz içim var. Kesme tahtamı alıyorum ve cevizlerimi kıyıyorum.
Hazır. Ceviz içlerimi de kenara alıyorum. Sırada sarımsağımız var. Şöyle on diş sarımsak, yaklaşık bir baş sarımsak kadar oldu. Sarımsak sizin isteğinize bağlı bir şey. Yine arttırabilir ya da az seviyorsanız azaltabilirsiniz. Sarımsağı da rondoma aldım. Küçük rondoma. Tamamdır. Salatamı karıştıracağım kasemi alıyorum. Ölçerek koyacağım. bir ve iki su bardağı yoğurt. iki su bardağı yoğurdun içine sarımsaklar, tuz ve biraz zeytinyağı ve yoğurdumu karıştırıyorum. Rendelediğim kerevizleri yoğurdumun içine alıyorum. Cevizlerimi ekliyorum ve salatamı karıştırıyorum. Karıştırdığım salatamı şimdi servis kaseme alıyorum. İsterseniz içine mayonez de kullanabilirsiniz ama ben daha az kalorili olması adına mayonez kullanmıyorum. Şimdi biraz süsleyelim. Biraz pul biber, biraz dereotu. Üzerine yine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Hazır. Kereviz salatamız hazır. Mis gibi sağlıklı bir salata. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşürüz.